Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ezme yapacağım. Ezme tarif vereceğim. Bol acılı. Çok güzel bir tarif. Size önce şeyle başlıyorum. Sosuyla başlıyorum. Çünkü ezmesini şimdi rondodan geçirmeyeceğim. Çok sulanıyor. Önce sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı var bunun içinde. Ben daha önceden döktüm. Ve bir yemek kaşığı sirkemiz var. Elma sirkesi kullandım ben. Ve geri kalan işlemlerimi de buraya getirdim size göstermek için. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi dökeceğim arkadaşlar. Hemen ilave edelim. Bir yemek kaşığı. Bu hakiki nar ekşisi arkadaşlar. O yüzden biraz koyu oluyor. Arkadaşlar boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı biber salçası atacağım. Daha önce hazırlamıştım. Biber salçası olduğu zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi eziyorum arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırıyorum. İyice içine salçamızı ve nar ekşimizi iyice içine atalım ki kaşıkta kaldı. Şimdi arkadaşlar içine bir tatlı kaşığı tuzumu serpiyorum. İsotumuz var. Bir tatlı kaşığı isot serpiyorum arkadaşlar. Çok güzel ve lezzet veriyor isot. Hem ekşilik veriyor hem de hafif mayhoş böyle ekşilik, acımsı. Güzel bir tat oluyor arkadaşlar. Nar ekşisiyle çok güzel oluyor ekşi karıştığı zaman. Yarım çay kaşığı da karabiber atacağım arkadaşlar. Yeterli. Taze nane, şu anda taze nane bulamadığım için size kuru nane ekleyeceğim arkadaşlar. Kuru nanemi ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı yeterli. Nane çok lezzet veriyor. Karıştırıyorum arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar sosumuzu. İyice kıvamında olması lazım. Tüm malzemeleri karıştırdık. Tuzumuzu, biberimizi, nar ekşimizi, sıvı yağımızı. Limon atmıyoruz. Limon atıyoruz ama çok değil, pardon. Çok az. Küçük bir limon sıkıyoruz. Bu kadar yeterli. Çünkü içinde izotumuz var. O zaten ekşilik verecek. Bütün limon atan arkadaşlarımız var ama izot attığımız zaman zaten kıvamını buluyor. Bu yeterli sosumuz arkadaşlar. Acı isteyenler biraz daha acı atabilirsiniz. İster çok atarsınız. Ben az atacağım. Çok acı çünkü biberim. Bu biber, yeşil biberlerim de acı.
Tamamdır arkadaşlar sosumuz. Şimdi sosumuzu bakın çok güzel bir sos oldu arkadaşlar. Şimdi rondodan geçireceğim malzemelerimi sayıyorum size. Bu kayık tabağı yapacağım ortasına. 4-5 tane domatesim var. Bir tane büyük boy soğanım var. Şu bir tanesi fazla. Önce soğanımı doğruyorum arkadaşlar. 4-5 tane biberim var, sivri biberim. Bir tane kapri biber var, kırmızı. 2 diş de sarımsağım var. Bunları rondoya atıyorum. 4'e bölüyorum. Biraz daha bölebilirim rondoya sığması için. 4'e 5'e 6'ya bölebilirsiniz arkadaşlar. Biberimi atıyorum. Biberlerimi atıyorum. Hafif hafif çevireceğim arkadaşlar, hamur olmaması için. Gördüğünüz gibi salatalığımı atıyorum arkadaşlar. 2 tane salatalık. Arkadaşlar kırmızı biberimi atıyorum. Sayfamın güzel insanları. Bakın çok lezzetli oluyor. Domateslerimi atıyorum. Ben küçük domateslerim vardı. Onları değerlendirmek için yaptım ama 5 tane domates güzel oluyor. Ben çekilmiş halini göstereceğim size az sonra. Çünkü robot sesi olacaktır. Rahatsız olmanızı istemiyorum. Ben çektim. Servis tabağına aldım ve içine maydanozumuz var, yarım demet. Onu da en son çektikten sonra ilave ediyoruz maydanozumuzu. Tarifimizde de yazıyor. Ve sosumuzu şimdi üzerine dökeceğim. Eğer ki hemen yiyeceksiniz, bu servisi yapıyorsunuz. Eğer bekleyecekse ezmeniz 1-2 saat falan, o zaman hemen yapmamanız gerekir ya da süzmeniz gerekir ezmenizi. Çünkü sulanıyor. Arkadaşlar sosumuzu ilave ediyorum şimdi. Gördüğünüz gibi sosumuzu her yerine hepsini döküyorum arkadaşlar. Şimdi bir karıştıracağım. Hafif karıştırıp hepsini boşalttım arkadaşlar. Sadece böyle gördüğünüz gibi çok fazla şey yapmadan yediriyorum yavaş yavaş. Sulanmaması için buluşturuyorum sosuyla. Arkadaşlar enfes bir tarif. Çok memnun kalacaksınız. Bu domateslerimizi yazın çıkan domateslerle yaparsanız daha kırmızı, daha güzel olacaktır. Çok enfes bir tarif. Bayılacaksınız. Çok lezzetli. Bakın arkadaşlar sunuma hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Afiyet olsun.